Yemek çıkarabiliyoruz. 5000'e kadar zorlayabiliyoruz. Bayağı yani soğuk hava depoları, iki tane ayrı soğuk hava deposu, ayrı yıkama yerleri. Böyle keyifli <laughs> bir proje.
Her şeyiyle yani kendi evlerimizdeki mutfaktan hiçbir benzeri yani şeyi ayrımcılığı yok.
Evet. Aynen. Profesyonel fırın, profesyonel ocaklar hepsi. Bayağı büyük bir iş yaptık burada.
Kesinlikle.
AFAD da hatta burayı tescilledi. Olası bir afet durumunda kullanılacak alan olarak.
Tabii burada kullanın. Çok güzel.
Aynen.
Hem dediğim gibi sterilize yani tertemiz hem de çok güzel.
Organizasyonlarımıza da bundan sonra yemekleri buradan büyük bir kısmını hani satın almamızı azaltıyoruz.
Çok iyi. Aynen. Hem ekonomik hem güzel.
Hı hı. Aynen. Aynı zamanda atıl yerleri de dönüştürüyoruz.
Değerlendirme.
Ha, değerlendiriyoruz. Bayağı büyük bir iş oldu. Merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Tabii tabii. Evet. Merhaba gençler. Merhabalar. Afiyet olsun şimdiden. Hayırlı iftarlar hepinize. Merhabalar. Evet, herkese merhaba gençler. Bu akşam sofranıza ortak olalım dedik. Kabul eder misiniz bizi? Uşak Milletvekilimiz Özkan Yalım'la birlikte geldik. Size bir misafir olalım, bir hal hatır soralım dedik. Evet, afiyetler olsun şimdiden. Hayırlı iftarlarınız olsun. Hayırlı iftarlar arkadaşlar. Herkese hayırlı iftarlar. Kolay gelsin. Hayırlı iftarlar. Şimdiden afiyet olsun. Evet, ustalarımıza bir kolay gelsin diyeyim. Ustalarım kolay gelsin. Nasılsınız? Evet, Uşak Milletvekilimiz Özkan Yalım'la birlikte geldik.
Kolay gelsin.
Bugün ziyaretimize geldiler.
Kolay gelsin. Emeklerinize sağlık.
Aşevi personellerimiz, aşçılarımız.
Sağ olun.
Sağ olun. Şöyle vereyim ben. Evet. Afiyetler olsun şimdiden. Afiyet olsun. Evet, kolay gelsin arkadaşlar.
Benim fotoğrafım var oğlum Fatma Başkanım.
Nasılsınız? Eyvallah, sağ olun. Evet, biz de sıraya geçelim.
Kolay gelsin. Aynen.
Yemeğimizi alalım.
Aynen.
Herkesle birlikte iftarımızı yapalım.
Kesinlikle.
Selam verdim.
Başkanım yemekten sonra bir fotoğraf.
Hemen. Tabii ki seve seve.
Daha önce çarşıda çekilmiştik.
Öyle mi? Tamam, yiyelim.
Pardon.
Yiyelim vakti geldi.
Geçelim lütfen.
Evet, haydi sıraya girelim.
Aa, bize çekmedi. Çekilelim.
Kaynak yapmadım ya, aşk olsun. Hayatta kaynak yapmam.
Ne yapalım?
Burası mı başkanım?
Efendim?
Getirirler isterseniz, değil mi? Girecek.
Kaynak yok. Kaynak yapmayın öyle.
Biz de niye sıraya girmediniz dedik.
Vallahi ya.
Biz de niye sıraya girmediniz dedik.
Selam verelim oğlum. Selam verelim. Mekanı olsun.